Gözlemi dolayısıyla bugünün gözlemi gerçekleşemez. Bulutluluk ise biraz daha farklı bir durumdur. Bulutluluk bulutun tipine göre, bulutun konumuna göre ya gözlemimizi iptal ettirebilir, ya gözlem şeklimizi değiştirebilir ya da gözleyeceğimiz cismi değiştirebilir. Örneğin gözlemi yapacağımız bölgede tül bulut vardır. Bu durumda tül buluttan etkilenmeyecek gözlemleri yapabiliriz. Ya da o bölgede gözlem yapmayabiliriz. Başka bir cismi gözleyebiliriz. Ya da topyekün kalın bir bulut katmanı var gökyüzünde. Dolayısıyla yine gözlem iptal edilir. Seeing noktasına geldiğimizde ise Onur yine bahsetmişti seeing kavramından. Seeing en basit anlamda gökyüzünde bir kaynağın ne kadarlık açısal büyüklüğe dağıldığını ifade eden bir değerdir. Bu açısal büyüklük ne kadar küçükse seeing değerimiz o kadar küçük olur. Dolayısıyla o kadar iyi bir havayla karşılaşıyoruz demektir. Gök cismi ne kadar daha büyük bir alana dağıldıysa daha kötü bir havayla karşılaşıyoruz demek oluyor. Hal bu olunca kimi gözlemlerde seeing değerine bakarak gözlemi yapamayacağız. Kimi zamanlarda ise gözlemi yapabileceğiz. Örneğin adaptif optik sisteminden bahsetti Onur. Adaptif optik sistemi her seeing'de çalışamaz. Belirli bir seeing limiti vardır. Belirli bir seeing limitin altındaysa adaptif optik sistemini çalıştırabileceğiz. Dolayısıyla seeing değeri ne tür gözlem yapacağımızı etkiler. Geliyoruz gözlem programı. Bir gözlem programı o gece yapılacak olan gözlemin listesini, gözlenecek objelerin ne aralıkta, hangi zamanda gözleneceğini ifade eder. Çok kaba bir şekilde obje neyi gözleyeceğimi ifade etmek zorunda. Objenin parlaklığı, parlaklık değişimi, yani parlaklıkta ne kadar değişim oluyor ve parlaklık değişim süresi ne kadar sürede değiştiğini ifade eder. Objenin koordinatlarını barındırır. Objenin doğma ve batma zamanlarını barındırır ki buna bazen gözlenebilirlik eğrisi de diyoruz. Hangi saatte doğuyor, hangi saatte batıyor ve bu süreçte ufuk yüksekliği ne oluyor, ufkumdan ne kadar yukarıda oluyor gibi bilgiler barındırır. Gözlemi hangi saatte başlatacağımız, hangi saatte bitireceğimiz bildirilmiş olmalı ve hangi filtrelerde, hangi süzgeçlerde, filtrelerde gözlem istendiği ve eğer sağlandıysa sönümleme katsayıları ve sönümleme katsayıları, affedersiniz. Eğer sönümleme katsayıları sağlandıysa hangi filtrede ne kadar post süresi istendiğini de belirtilmiş olmalıdır. Bu bizim gözlem programımız. Eğer gün içerisinde bir gözlem programı bize verilmediyse neyi gözleyeceğimiz belli olmaz. Dolayısıyla bir gözlem, sağlıklı bir gözlem gerçekleşemez.
Demin şurada gördüğümüz seeing'in zaman içerisinde nasıl etkilediğini gösteriyor. Burada ise seeing'in belirli bir poz süresinde bir objeye nasıl etkilediğini görüyoruz. Örneğin Jüpiter görüntüsü solda seeing düşük iken sağda seeing yüksek iken alınan bir görüntü. Dolayısıyla şimdi çapsal olarak görebildiğimiz bir cisimdir bu. Çapsal olarak göremeyeceğimiz nokta kaynaklarda ise bu seeing değeri konumda değişikliğe neden oluyor. Dolayısıyla çok yüksek astrometri yapamayacaksınız, belki konum hesabı yapamayacaksınız ya da ayırma gücü gerektiren şeylerde seeing yüksekse iş yapamayacaksınız anlamı gelebilir. Şimdi bir gözlem dediğimiz şey, bir fotometrik gözlemden bahsediyoruz tabii ki. Fotometrik gözlemde neler yapıyoruz? Temel kavramları anlamaya çalışalım. Öncelikle ışık ölçüm nedir? Bir kaynağın zamana bağlı ışığının değişimini incelemektir. Işık ölçüm dediğimiz şey. Bu değişimi incelemek içinse değişimi bir şekilde kaydetmemiz lazım. Önce bir şekilde kaydedip daha sonra bu değişimi incelemeliyiz. Peki hangi süreçler bu değişime neden olabilir? Bunların en temel örneklerinden iki tanesi geometrik değişen kaynaklar olabilir. Örten değişen yani kaynaklar olabilir. Yani birbirinin etrafında dolanan iki kaynağın birbirini örtmesiyle oluşan değişimler ya da bünyesel değişenler olabilir ki o da bir kaynağın kendi parlaklığını değiştirmesiyle olur. Kaynağın direkt kendi parlaklığı değişiyor. Bazen bunların kombinasyonu da olabilir. Bir kaynağın kendi parlaklığı değişiyor ve etrafında ışığını etkileyecek olan başka kaynaklar da olabiliyor tabii ki. Dolayısıyla ne yapıyoruz biz? Bir kaynağın ışığının değişimine bakıyoruz. Dolayısıyla bizim için anahtar kelime nedir? Zaman ve kaynağın parlaklığı. Bu iki değeri ihtiyacımız olacaktır. Peki zaman nedir? Aslında zaman nedirden ziyade zamanı nasıl kaydettiğimize bakalım. Şimdi burada karşımıza çıkan tabloda AstroPy'in bize sunduğu zaman kavramının birincisi nasıl gösterildiği, ikincisi nasıl skala edildiği. Önce gösterildiğinden, nasıl gösterildiğinden bahsedelim. Format. Bu JD olarak kaydedilebilir, MJD olarak kaydedilebilir. Yani Modified JD, Julian Date dediğimiz. Bu JD ve MJD'nin ne olduğunu bildiğinizi tahmin ediyorum. Astronomiyle zaten haşır neşir oluyorsunuz. Ya da decimal year, bunun gibi daha birçok kavram var ve biz ayrıyeten ISO-T veya FITS formatında da kaydedebiliyoruz ki o da yıl, ay, gün, arada tirelerle, arada bir T harfi ve saat, dakika, saniye ve saniye kesri şeklinde de kaydedebiliyoruz tabii ki bunu. Bu zamanı gösteriş biçimimizdir, formatımızdır.
Peki bir de zamanın skalası vardır. Bu zaman acaba yerel zaman mıdır? Universal time midir? Coordinated Universal Time midir? Ya da barycentric midir? Geocentric midir? Heliocentric midir? Peki bu kavramlar nelerdir? Local time dediğimiz zaten yerel zaman. Şu an gözlem evinin ya da bulunduğumuz yerin yerel zamanıdır. Universal time dediğimiz aslında Greenwich'ten geçen meridyendeki yerel zamandır. Barycentric zaman nedir? Şimdi dünya üzerinde farklı yerlerde gözlem yapabiliriz. Aynı objeyi gözleyebiliriz. Ve bu farklı yerlerdeki gözlemler zaman gecikmesinden dolayı farklı görünebilir bize. Örneğin bir A objesini gözleyen bir gözlemevi, farklı bir gözlemevi yine A objesini gözlüyorsa objeye yakınlık ve uzaklıklarına göre, dünya üzerindeki konumlarına göre farklı ışığın da hızının sonlu olmasından kaynaklı farklı değerlerle karşılaşabilirler zamanda. Dolayısıyla yapılan gözlemi dünya merkezinden yapılıyormuş gibi eğer düşünürsek bu zamanı dünya merkezine taşımamız gerekecek. Dünya merkezine taşınan zamana ise barisentrik diyeceğiz. Peki bu sadece dünya için mi geçerli? Hayır. <clears throat> Yine bir obje yıl içerisinde farklı zamanlarda gözlenebilir. Bu durumda yine ışığın hızının sonlu olmasından kaynaklı zaman farklılıklarıyla karşılaşabiliriz. Bu durumda da gözlem sanki güneş merkezinde gerçekleşiyormuş gibi davranabiliriz. Buna da heliosentrik zaman diyeceğiz. Şimdi bu zaman kavramı elimizde var. Zamanın formatı var, bir de zamanın nasıl kaydedildiği var. Dolayısıyla artık zamanla ilgili büyük bir sorun yaşamayacağız. Zaten hep söylenen şeydir. Astronomide en iyi elde edebildiğimiz değer zamandır. En iyi hesaplayıp, en iyi şey yapabildiğimiz, elde edebildiğimiz değer zamandır. Bu aşamaya kadar herhangi bir sorun var mı? Zamanla ilgili veya daha önce anlattıklarımla ilgili soru sormak isteyen, aklına takılan bir şey var mı kimse? Güzel. Geçiyoruz parlaklığa. Şimdi bir objenin parlaklığı, aslında astronomide kullandığımız parlaklık kavramı temelinde tabii ki fizik vardır. Fakat temelde dönüp baktığımızda birimsiz bir değerdir. Dolayısıyla bu parlaklığa nasıl ulaşılıyor? Bu parlaklık değeri tam olarak nedir? Sorusunun cevabını bilmemiz lazım. Bir objeden çıkan enerjinin miktarı nedir? Herhangi bir obje, örneğin güneş veya herhangi bir yıldızdan çıkan enerjinin miktarı nedir diye sorduğumuzda ışının gücüyle karşılaşıyoruz. Bu da çokça bildiğimiz 4 pi r kare sigma t üzeri 4 gibi bir formülle ifade ediliyor. 4 pi r kare objenin tüm yüzeyini ifade eder. Sigma t 4 ise, t üzeri 4 ise bir objenin birim yüzeyinden birim zamanda çıkan enerji miktarını ifade eder. Şimdi ben bunu 4 pi r kare ile, yani objenin bütün yüzeyiyle çarparsam bütün objeden çıkan birim zamanda bütün enerji miktarını elde etmiş olurum. Yani bir yıldız ne kadar enerji üretiyor birim zamanda bu formülle elde etmiş olurum. Peki biz gözlemci olarak güneşe veya herhangi bir yıldızı gözlediğimizde güneşten veya herhangi bir yıldızdan aldığımız bütün enerji, yayınlanan bütün enerjiyi alıyor muyuz? Hayır, biz bunun bir kısmını alabiliyoruz. Buna nasıl ulaşıyoruz? Buna ise akı dediğimiz flux kavramıyla uğraşıyoruz. Bir kaynaktan çıkan enerji miktarı A uzunluğuna ne kadar gidiyor? Yani <clears throat> L kadar enerji çıkıyor, bütün kaynaktan L kadar enerji çıkıyor. Belli bir uzaklığa bu L ne kadar dağılmış olur sorusunun cevabı ise yine L bölü 4 pi R kare şeklinde ifade ediliyor. Yine bir küre var elimizde. Fakat buradaki R'ye dikkat edin. Burada cismin çapından değil, hangi uzaklıktan bahsediyoruz? O R'dir. Aslında buna D de diyebiliriz. Bir cismin R uzaklığa gönderdiği flux nedir diye sorduğumuzda ışının gücü bölü 4 pi d kare ya da R kare şeklinde ifade edilebilir. Şimdi dönüp baktığımızda biz bir teleskopun arkasında bir CCD koyduğumuzda bu CCD'ye düşen enerji miktarını hesaplayabiliyoruz. Dolayısıyla aslında biz flux hesaplıyoruz. Işının gücü ya da parlaklık hesaplamıyoruz. CCD'nin üzerine düşen enerji miktarını hesaplıyoruz. Peki bu enerji, bu flux'ı biz alıp parlaklığa nasıl çeviriyoruz? Ponson formülleri var zaten elimizde. Burada formülün kendisi çok önemli değil. Sadece dikkat etmemiz gereken F0 kavramı. F0 kavramı nedir? <clears throat> Herhangi, yani şeyini bildiğimiz, parlaklığını bildiğimiz herhangi bir objenin dünya üzerindeki flux'ı nedir sorusunu sorduğumuzda F0 ile karşılaşıyoruz. Burada aslında 0 magnitüd, 0 parlaklığındaki bir objenin flux'ı nedir diye sorduğumuzda F0 olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla bir referans seçiyoruz. Zaten magnitüdün da, yani parlaklık kavramının da temelinde bu var. Bir referansımız var. Örneğin Vega 0 kadirdir dedik. Daha sonra diğer yıldızların parlaklığını bu Vega'dan yola çıkarak hesaplıyoruz. Dolayısıyla bu formülde Vega'nın parlaklığı 0. Dolayısıyla Vega'nın bize gönderdiği flux miktarı ne kadardır? O da F 0'dır. Dolayısıyla herhangi bir F değerine sahip bir kaynağın parlaklığını hesaplayabiliriz. Peki parlaklık kavramları vardır. Yine astronomide kullandığımız birden fazla parlaklık kavramı vardır. Bunlardan en göze çarpanları şu sağda listeledik.
Nedir bunlar? Görünür parlaklık. Görünür parlaklık bizim gözümüzle <clears throat> gördüğümüz parlaklıktır. Bir gözlemci dönüp herhangi bir objenin parlaklığını tahmin etmesidir aslında. Peki görsel parlaklık nedir? Görsel bölgede, yani bütün elektromanyetik spektrumda değil de görsel bölgedeki parlaklığı nedir bir objenin diye sorduğumuzda görsel parlaklık olur. Peki mutlak parlaklık vardır. Bu çok önemli bir kavramdır. Parlaklık kavramına dönüp baktığımızda aslında parlaklığın flux'a, flux'ın ise uzaklığa bağlı olduğunu gördük. Yani bir objenin uzaklığı flux'ı etkileyebilir. Dolayısıyla objenin bir fiziksel özelliğini, kendine ait fiziksel özelliğini parlaklıktan elde etmek istiyorsak objenin uzaklığını bilmemiz lazım. Örneğin parlaklığını biliyorum, sıcaklığına geçmek istiyorum. Çünkü L eşittir 4 pi r kare sigma t üzeri 4. T'yi elde edebilir miyim acaba oradan? Bu aşamada uzaklık kavramı önemli oluyor. Acaba bu kaynağı, bu parlaklıkta görüyorsunuz da bu şeyi nedir, uzaklığı nedir bu kavram, bu parlaklığın? Bunu standartize etmek için objelerin mutlak parlaklığı adında bir parlaklık oluşmuş durumda. Mutlak parlaklık bir objenin 10 parsek uzaklıktaki parlaklığıdır. Örneğin güneşi 10 parsek uzaklığa taşısaydık güneşin parlaklığı ne olurdu sorusunun cevabı güneşin mutlak parlaklığı olurdu. Bir de aletsel parlaklık var. Aletsel parlaklık ise bir sistemin arkasında, bir sistemin sonucunda elde ettiğimiz parlaklık değeridir ki biz aletsel parlaklıkla çok uğraşacağız. Hatta bundan sonra parlaklık dediğimizde genelde aletsel parlaklık akla gelmeli. Bu da bir sistem dedik. Sistem nedir? Teleskop, filtre tekeri ve CCD ya da kamera. Bu sistemden elde ettiğim objenin parlaklığına aletsel parlaklık diyeceğim. Aletsel parlaklıktan objenin gerçek parlaklığına, standart parlaklığına ya da mutlak parlaklığına tabii ki geçiş yapılabilir. Bunun için yine ilerleyen zamanda sözü geçebilir. Eğer geçmediyse sormak istiyorsanız yine sorar, yardımcı olabiliriz. Şimdi parlaklık kavramına geliyoruz. Ne dedik? Biz bir teleskobun arkasında CCD koyup objenin görüntüsünü objeden veri aldığımızda aslında flux hesaplıyoruz. CCD üzerine düşen enerji miktarını hesaplıyoruz. Bu flux'tan yola çıkarak aslında L'yi veya magnitude'u hesaplayabiliriz. Sonuç olarak parlaklığa ulaşmak için objenin flux'ına ihtiyacımız var. CCD dediğimiz şey zaten, yani teleskop optik sistem dediğimiz şey zaten flux'ı hesaplıyor bizim için. Flux sonucu veriyor. Dolayısıyla istersen ben o flux'ı kullanarak parlaklığa, ister isem ışınım gücüne geçebilirim. Zaman kavramı da zaten nasıl kaydedildiğini, nasıl hesaplandığını biliyoruz. Dolayısıyla bir gözlemde bir fotometrik gözlemde ihtiyaç duyabileceğimiz parlaklık ve zaman kavramıyla kavramının nasıl elde edildiğiyle ilgili bilgi edinmiş bulunduk. Bu aşamada sorusu olan, anlamadığınız bir yer vesaire var mı?